Bu videomuzda Arduino'yu kullanarak iki ucu da çıkış panellerine bağlı D C motoru iki saniye döndürüp iki saniye durduracağız. Devremize geçelim. Burada Arduino'muz var. Burada D C motorumuz var. D C motoru bağlı yine bir tekerimiz var. Ee, burada D C motor sürücümüz var. Ve burada da pilimiz var. Ee, şimdi devremizi yapmaya başlayalım. Aslında sadece bu iki ucu bağlayacağız. Şöyle bunu mor ucu D ikiye bağlayayım, öbürsünü D üçe bağlayayım. Siyah. Evet. Devremiz bu kadar. Programımıza geçelim. İlk önce integer tipinde e, D C motorumuzu bir tanımlayalım. İki D C motorumuzda D C motor bir diyeceğim ben buna. Onda iki. Şöyle iki yazalım. ikiye bağlı. Evet, öbür şunu motor bir ve neyse. D C motor bir ve D C motor iki. Aslında D C motor bir pini de diyebiliriz çünkü iki tane D C motorumuz yok. D C motor iki pini. iki D C motor pini bir. Evet, D C motor pini iki ile üçe bağlamıştık. Evet, şimdi setup'ımıza geçelim. Tanımlayalım. Burayı setup. Evet, setup'ımıza geçtik. Bu arada şurada kapatayım. Evet. Ee, şimdi pin mode komutumuzu kullanıp D C motor pini biri output yapacağız. Çünkü biz ona bir e, high low gönderiyoruz, o dönüyor ya da e, duruyor, hiç şey olmuyor. Şimdi bir de Burada D C motor pini iki ile output yapacağız. Çünkü o da yine e, D C motorumuzun bir pini. Şimdi loop'umuza geçelim. İlk önce in digital write komutumuzu kullanacağız. Ve D C motor pini biri ilk önce low yapacağız. Sonra D C motor pini iki high yapacağız. Sonra iki saniye beklememiz lazım. Yine iki bin yazıyoruz. iki saniye olması için. Çünkü ilk önce D C motor pini birimizi bir low yapacağız. Sonra D C motor ikimizi high yapacağız. O zaman bir tarafa doğru dönecek. Sonra ikisini de low yapacağız. Duracak. Ve yine iki saniye bekleyecek. iki saniye. Evet. Kodumuz bu kadar. Yükleyelim. Çalışacak mı? Çalışmayacak mı? Kontrol edelim. Yükleyeyim ben. Şunu takayım. Pilimi bağlayayım. Yükleniyor. Yükleme tamamlandı. İki saniye dönüyor. Devremizi kurduk, programımızı yazdık. Programımız çalıştı. Dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.